Merhaba, bu sefer konuya biraz daha derinden bakalım istiyorum. Hani o hep peşinde koştuğumuz disiplin var ya, işte onun zirvesine, yani anlamın kendisine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Şöyle bir düşünün, her gün koşturuyorsunuz, bir sürü iş hallediyorsunuz ama günün sonunda bir bakıyorsunuz, enerjiniz tükenmiş. Ben bütün bunları neden yapıyorum ki diye sorduğunuz oluyor mu? Oluyorsa emin olun yalnız değilsiniz. Ve bu durum sandığınız gibi bir irade zayıflığı değil, bir yön eksikliği olabilir.
Gözünüzde canlandırın. Kocaman, güçlü bir geminiz var. Motoru son teknoloji, mürettebat hazır, her şey tamam. Ama bir sorun var. Gidecek bir liman, bir varış noktası yok. O güçlü motor ne işe yarar o zaman? Sadece okyanusun ortasında daireler çizer, yakıtını boşa harcar. İşte disiplin de böyledir. Bir anlamı yoksa en güçlü irade bile sizi bir yere götürmez.
Peki o zaman asıl meseleye gelelim. Sır daha fazla kürek çekmekte değil, daha güçlü bir nedene sahip olmakta. İşte bu sizin kişisel güç kaynağınız. Bakın, Nietzsche'nin o meşhur sözünü hatırlayalım. Yaşamak için bir nedeni olan her türlü nasıla katlanabilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğer nedeniniz yeterince büyükse yolun zorlukları, yani o nasıllar küçülür, önemsizleşir. Onlar artık birer engel değil, sadece aşılması gereken küçük adımlar olur.
İşte aradaki dağlar kadar fark tam olarak bu. Biri dışarıdan bir zorunluluk, sınav var, çalışmak zorundayım. Bu sizi yorar, tüketir. Diğeri ise içeriden gelen bir ateş, bunu öğrenmeliyim çünkü bu benim hayalime giden yolda çok önemli bir taş. İşte bu size enerji verir, sizi besler.
Nedeniniz yeterince büyük ve net olduğunda sabah alarmı bir düşman olmaktan çıkar. Yataktan sürünerek kalkma devri biter. Hayır hayır, resmen bir roket gibi fırlıyorsunuz yataktan. Çünkü bilirsiniz ki her yeni gün o büyük anlama doğru atılacak heyecan verici yeni bir adımdır. Tamam da bu kadar güçlü bir nedeni nasıl bulacağız? İşte burada rotamızı Japon bilgeliğine çeviriyoruz. Çözümün adı Ikigai.
Ikigai. Kelime anlamı o kadar güzel ki, varoluş sebebin ya da daha basitçe seni her sabah yataktan ne kaldırır? Bu sadece bir iş ya da bir hobi değil, bu ruhunuzun şarkısı, sizin bu dünyadaki eşsiz amacınız.
Bunu bulmak için öyle karmaşık formüllere falan gerek yok. Sadece kendinize dürüstçe şu 4 soruyu sormanız yeterli. Gerçekten neyi yapmayı seviyorsunuz? Peki neyde iyisiniz? Doğal yeteneğiniz ne? Dünyanın neye ihtiyacı var ki siz ona bir çözüm olabilirsiniz? Ve son olarak insanlar size ne için para ödemeye razı olur?
İşte sihirli nokta tam da burası. Bu dört çemberin kesiştiği o tatlı, o özel yer var ya, işte orası sizin ikigai'nız. Sizin tükenmez enerji kaynağınız. Orada disiplin bir zorunluluk değildir, nefes almak gibi doğal bir sonuçtur. Bu düşünce tarzını benimsediğiniz an her şey değişiyor.
Kimliğiniz dönüşüyor. Artık sadece işleri halleden bir öğrenci ya da çalışan değilsiniz, hayır. Siz dünyaya belli bir amaç için gelmiş, bir misyonu olan bir elçisiniz. Ve yaptığınız her küçük iş bu büyük misyonun bir parçası.
Peki diyelim ki ikigai'mizi bulduk. Harika. Sonra bunu günlük hayata nasıl entegre edeceğiz? O büyük amacı her günün küçük adımlarına nasıl yansıtacağız? Şu harika benzetmeyi bir dinleyin. Küçücük bir tohum düşünün. Toprağın metrelerce altında, karanlıkta, üzerinde inanılmaz bir ağırlık var. Ama onun bir ikigai'si var, bir anlamı var. Güneşe ulaşmak ve ulu bir ağaç olmak. İşte bu anlam ona toprağa delip geçecek, taşları yaracak gücü veriyor. Tohum şikayet etmiyor, çok zor demiyor, sadece doğası gereği olması gerektiği gibi ışığa doğru akıyor.
Tıpkı o tohum gibi sizin de kendinizi ışığa, yani anlamınıza doğru yönlendirmeniz için bir nevi anlam hizalanma protokolünüz var. Kullanabileceğiniz basit ama çok güçlü bir sistem.
Aslında her şey üç basit ruhsal yasada gizli. Birincisi, en zorlandığın anda dur ve kendine sor. Yaptığım bu zor iş büyük amacıma nasıl hizmet ediyor? İkincisi, hizmetin gücünü kullan. Yaptığın şeyin sadece sana değil, başkalarına nasıl fayda sağlayacağını düşün. Bu enerjiyi sonsuzlaştırır. Ve üçüncüsü, her akşam o gün ikigainin için bir tuğla daha koyduğun için kendine teşekkür et. Bu huzur yarının en büyük yakıtı olacak.
İşte bütün bu yolculuğun sonunda artık bambaşka birisiniz. Sadece davranışlarınız değil, kimliğiniz değişti.
Ve işte en büyük dönüşüm burada gerçekleşiyor. Artık yapılacaklar listesindeki maddeleri tikleyen bir makine değilsiniz. Siz attığı her adımın bir anlamı olduğunu bilen bir anlam yolcusunuz. Ayaklarınız sağlam bir şekilde yere basıyor olabilir ama gözleriniz hep ufuktaki o parlak yıldızda.
Çevrenizdeki insanlar size hayran kalacak, bu sarsılmaz kararlılığınızı görecekler. Belki size ne kadar inatçı diyecekler ama siz bunun inatçılık olmadığını bileceksiniz. Bu netlik. Bu neden burada olduğunuzu ve nereye gittiğinizi bilmenin getirdiği o sessiz, o derin güç. O zaman şimdi size soruyorum. Sizi her sabah yataktan fırlatacak o muazzam sebep ne olabilir? Kalbinizin en derinliklerinde fısıldayan o büyük anlam nedir? Onu duymaya ve onun için en cesur adımınızı atmaya hazır mısınız?